Faruk Kaya kardeşimizden gelen 50 adet Karpat ve karniyol karışık ana arımızı teslim aldık. Nemli bezin üzerine yatırdım. Şöyle de bir tane topal damızlığımız var. Peşet karniyol. Onu da hediye olarak gönderdi sağ olsun. 57 numara. Seyit Ali Gündüz üretimi. Onun içinde küçük bir ara ayarladım balkonumda. Ona salacağım. Gözümün önünde olsun. Öldürmesinler. Hepsi de